Melke ile Batı Karadeniz turunun bir diğer bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın.
Sesim duyuluyor mu? Çünkü arabada ısıtıcımız çalışıyor.
Sana uyanır uyanmaz mikrofonu uzattığım için üzgünüm. Dışarısı bayağı sırılsıklam.
Sabaha karşı yağmur yağmaya başladı ve gerçekten o yağmurun sesinde e, uyumak biraz zordu, <laughs> doğruyu söylemek gerekirse. İlk defa bu arabada uyurken e, yağmur sesiyle uyuduk. Ben biraz korktum açıkçası. Yani sonuçta metal bir yüzeye pat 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 yağmur değiyor.
Evet. Korkutucuydu ama sonra alıştıktan sonra da dinlendirici oldu.
Yani duymadım bile <laughs> alıştıktan sonra.
Evet.
Yataktan daha yeni kalktığım için neler anlatabilirim bilmiyorum ama ilk gözüme mesela şeyi kestirdim. Sesim de inşallah kulak <laughs> tırmalayıcı çıkmıyordur. Sobamız. Dün gece e, ısıtıcımızı açmıştık. Galiba yaklaşık bir iki saat boyunca çalıştı, öyle değil mi?
Evet, iki saate ayarlamıştım.
Yani iki saat çalıştı, sonra çalışmadı. Ve e, üzerimizde şöyle gerçekten çok ince bir şey var. Battaniye bile değil bu, pike. Hiç üşümeden kaldık. Bana en çok bunu soruyordunuz çünkü e, hava soğukken arabada yatmak nasıl olacak diye. Yani ısıtıcı olduğu sürece hiçbir problem yaşamıyoruz. Selçuk, tipim düzgün mü bu arada?
Yeni uy-
Yataktan Tazmanya canavarı gibi çıkmışım gibi görünüyor mu?
yeni uyanmış bir Melike var.
Tamam, yeni uyanmış Melike'ye aşinayız, onu daha önce de gördük. Ama böyle deli gibi görünmüyorum değil mi?
Yok, hayır.
İyi, bunu duyduğuma çok sevindim.
Estağfurullah.
Sonra mesela gösterebileceğim bir diğer ikinci şey şuradaki, ne denir bunlara? Yalıtım malzemesi mi bu? Ne ki? Bilmiyorum. Mesela böyle bir şeylerimiz var bizim. Bunu bize Demonte Karavan'dan Gökhan arkadaşımız hediye etmişti. Böyle bir alüminyum bir tarafı var bunun. Böyle de vatozları var. Bunları cama takıyoruz. Yani ilk defa denedik biz de.
Vatuz değil o, vantuz.
Vantuz. <laughs> Ama ben yeni uyandığım için <laughs> vatozu.
<laughs> Evet.
İşte bunu takınca hem dışarıdan gün ışığı girmiyor hem de gerçekten herhalde, yani bilmiyorum, gerçekten dedim de sanki hakikaten ısıyı ölçmüşüm gibi <laughs> konuştum. Normalde buraya da takıyoruz ama Selçuk onu yanımıza almamış. Ön camlar için olanı da var. Tabii onu biraz takıp çıkartmak zahmetli olabilir ama tabii soğuk kış aylarında belki de gerçekten ısıda çok büyük bir fark yaratıyordur. Bayağı da konuştum ya sabah.
Yine uyanır uyanmaz mükemmel bir performans.
Evet. Keşke bu performansımı gün içinde de gösterebilsem. <laughs> Ama gün içinde evet bugün neyi anlatacağım <laughs> diye böyle kalıyorum. Neyse şimdi saat sekiz sekiz buçuk civarı. Bir kalkacağız ve hızlı bir kahvaltı yapacağız. Oraları çekmem büyük ihtimalle çünkü gitmemiz gereken yerler var. O yüzden onlar için acele davranacağız biraz. Size hemen dolaplarımızı da göstereyim. Bizim burada böyle dolaplarımız var. Şu anda Selçuk yorganımızı katlıyor ve e, dolaba koyacak, şu dolaba. Bizim kıyafetlerimiz de bu dolaplarda duruyor.
Mesela bu on beş günlük tur için yanımıza aldığımız kıyafetler bunlar. Hem Selçuk'un hem de benim kıyafetlerimiz sadece iki raf. E, normalde daha az kıyafet alıyoruz ama kış olduğu için bayağı yedek, hani ıslanma ihtimalimize karşı yedek şeyler aldık yanımıza. Yastıklarımızı da buraya koyuyoruz. Böylece e, dağınıklık olmuyor gün içinde. Normalde eğer sadece ikimiz geziyorsak hiç yastıkları buraya koymakla uğraşmıyoruz. Onun yerine e, bu arka tarafta bırakıyoruz. Zaten bu koltuğu kapatınca yorganlar da yastıklar da orada kalmış oluyor. Ama şimdi dört kişiyiz ve dört kişinin eşyaları bizim arabamızda. Yani gerçekten biraz e, eşya kalabalığı var dışarıda. O yüzden mümkün olduğunca e, kişisel eşyalarımızı böyle dolapların içine koyuyoruz. Şimdi yağmurluğumu çıkardım mesela çünkü dışarısı yağmurlu. Kesebiliriz. Giyineceğim çünkü artık, keselim. Sabah kahvaltımızı yaptık ve yola çıktık. Bugünkü rotamızda Gümeli Yaylası var. Oradan da Bacaklı Yaylası mıydı? Bacak, Bacaklı Yaylası var.
Bacaklı.
E, Gümeli Yaylası'na giderken yol üzerinde yaşlı bir porsuk ağacı var. Ona da uğrayacağız.
Yaşlı por.
E, arkasından da şeye gideceğiz. Başka yaylalara geçeceğiz. Bu akşam Bacaklı Yaylası'nda, pardon, Bölüklü Yaylası'nda konaklayacağız.
Bölük.
Şimdi porsuk ağacının olduğu yere geldik. Burası çok güzel. Yaklaşık bin metrede, bin yüz metrede falanız herhalde. Öyle olmamız lazım. Çok emin değilim. Şimdi yukarıya çıkacağız. Yaklaşık bir altı yüz metrelik yürüme mesafesi varmış buradan e, porsuk ağacına kadar. Bu arada buraya gelene kadar hep böyle e, toprak yoldan çıktık. Yani şu anda hava güzel olduğu için toprak yol herhangi bir problem yaratmadı ama eğer yağış olursa buradan e, binek araçlarının çıkmasının çok kolay olmayacağını düşünüyorum. Bir de yol gerçekten bazı yerlerde kötü. Buraya gelmeyi düşünürseniz bunları aklınızda bulundurun. Fakat etraf gerçekten çok güzel. Ağaçların renkleri özellikle bu mevsimde. Şu anda Kasım ayındayız. Ee, gerçekten görülmeye değer. Şimdi Anıt Ağaca doğru yola çıkıyoruz ve altı yüz metre yürüyeceğiz. bin metrenin üzerindeyiz. altı yüz metre yürüyeceğiz. Hava çok soğuk. Tam hasta olmak için ideal <laughs> koşullar burada sağlanmış vaziyette. Nefese kalıyorsun falan çıkarken. Şuralar falan sis içinde müthiş ya, muazzam. Bütün renkleri görebiliyorsun mevsim geçişlerinde. Şuradan patikaya gireceğiz. Buradan yukarıya çıkacağız. Selam Yağız, merhaba. Böyle bir merdiven yapmışlar patikaya girerken.
Yol çok güzel fakat aynı anda video çekerek yürümek için hiç uygun değil. Çık çık bitmedi gerçekten. Yüksek irtifada bir de yürümek, yüksek dediğim de bin yüz metre falan, belki taş çatlasın bin iki yüzdeyiz şu an. Yürürken video çekmek gerçekten çok zor. Yani tek başına yürümek bile çok zor. Bir de yokuş çıkıyoruz. O yüzden video çekmiyorum. iki metre kalmış. Yaklaşık yüz yirmi adım atacağım. Çünkü benim yüz metrem altmış adımıma falan denk geliyor. Neyse, bayılmadan gideceğiz inşallah. Sonunda geldik. Kelimelerle anlatamıyorum şu an. Onun için direkt göstereceğim. Bakın ağaç şu. Bu. Duvar gibi görünüyor buradan bakınca. Tabii yana gidince ağaç gibi görünüyordur büyük ihtimalle. Vay canına. Arkamda görmüş olduğunuz bu ağaç Türkiye'nin en yaşlı ağacı. Ağacın gövdesi gerçekten benim bugüne kadar gördüğüm en geniş gövde. Tabii yurt dışında bunların daha büyükleri var. <laughs> Televizyonlarda, filmlerde, <laughs> fotoğraflarda görüp özenirdik. Gerçekten çok güzel bir ağaç. Eğer buraya gelirseniz biraz çıkmak zahmetli. İmkanınız varsa bence mutlaka bu ağacı ziyaret edin. Etraf da çok güzel. Yani sadece bu ağaç yok burada. Gerçekten çok büyük bir habitattan bahsediyoruz. Şimdi buradan da başka bir ağaca gidiyoruz. O ağaç bundan yaşça daha küçük fakat gövde olarak daha büyük bir ağaçmış. Bir de onu göreceğiz. Yine yürüyerek gideceğiz oraya da. İşte çıkmak çok zor bir olay. Her çıkışında bir inişi var <laughs> ama inmek bazen daha zahmetli olabiliyor. Ama ayakkabılarımız sağ olsun. Sıkıntı yaşamadan ineceğiz. Bölgedeki diğer porsuk ağacına geldik. Bu ağaç da bin yaşındaymış. Aslında burada üç tane porsuk ağacı var bu kadar yaşlı olan. Bir tanesi bin yaşında, biri bin altı yüz yaşında, bir de bizim ilk gittiğimiz dört bin yaşında. Bu arkamda gördüğünüz ağaç bin yaşında bir porsuk ağacı. Normalde yaşı diğer ağaçtan daha küçük olmasına rağmen çapı çok daha büyük. Oldukça etkileyici bir ağaç. Bu tarafa gelirseniz mutlaka görün. Yani dört bin yıllık bir ağacı görmek, bin yıllık bir ağacı görmek hayatınızda kaç kere yapacağınız bir şey. Hakikaten çok büyük bir ayrıcalık. Bence görün. Şimdi size karşıdaki manzarayı da göstereceğim.
Bacaklı Yaylası'na çıkmaya çalışırken e, yol gerçekten çok kötü. O yüzden burada çamura saplandık. Dönüyoruz. E, Bölüklü Yaylası'na gideceğiz direkt. Gümeli merkezden sonra biz şöyle bir rota izlemiştik. İlk önce e, Porsuk Ağacı'nın oraya gidecektik. Porsuk Ağacı'ndan sonra Bacaklı Yaylası'na çıkıp oradan da Bölüklü'ye gidecektik. Fakat Bacaklı Yaylası'na çıkmaya çalıştığımız yol gerçekten çok bozuktu. Yani bizim arabayla şu anda çıkabileceğimiz bir yol değil. Hava yağışlı değil fakat zannediyorum geçtiğimiz günlerde yağan yağışlar nedeniyle yol böyle epey çamur olmuş. Gümeli'den ama direkt Bölüklü Yaylası'na yol var. Yani daha kısa bir yol zaten. Biz biraz yolumuzu uzatmış olduk böylece. Şimdi Bölüklü Yaylası'na gidiyoruz. Bölüklü Yaylası'na geldik. Bölüklü Yaylası gerçekten çok güzel bir yer. Biraz soğuk ama bu mevsimde normalde kar vardır demişlerdi. Yani normalde kar olurdu demişlerdi ama yokmuş. Çok sessiz, sakin, neredeyse hiç kimse yok. Sadece bir tane araba var bizden başka. Onlar da piknik yapmaya gelmişler, gidecekler. Akşam çadırda kalacak olan arkadaşlarımız var. Onlar için çadırı buraya kurduk. Ee, biz de arabada kalacağız. Yani gerçekten çok güzel. Şimdi detaylarını göstereceğim size. Şimdi Yağız bize ateş yakacak. Daha doğrusu Yağız bize odun parçalayacak. Sonra ateşi biz de yakarız. Ama birisinin odun <laughs> parçalaması gerekiyor. Hava kararmadan yemek hazırlamak istiyorum. Çünkü hepimizin karnı çok acıktı bugün. Bir sürü yere gittik, epey yürüdük falan. Fakat araba gerçekten çok dağınık. O yüzden önce bu dağınıklığı toplamak lazım. Burada bir de her şeyimizi de şarja koyduk tabii. <laughs> İnternetimizi de takmışız. Ne kadar iyimseriz. Bu akşam yemekte ne var, ne yiyelim? Mercimek çorbası yiyelim. Bu geçen gün size göstermiştim yaylanın mercimek çorbasını. Bir de bulgur pilavı yiyelim mi? Evet, yiyelim. Şunları bir okuyayım, emin olayım. Bulgur pilavı on beş dakikada hazırmış. Tencereye üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağı koyunuz. Mm-mm, tereyağı koyamayız. Çünkü biz veganız.
Ya.
Kıvamı tencereye boşaltın. iki dakika orta ateşte kavurun. Tuz ekleyin. Sonra dört su bardağı su ekleyerek on dakika orta kısık pişirin. Tamam, basit.
Malzemelerimizi alayım. Yağı çıkartacağım. Bunun altı şey değil değil mi? Değilmiş, tamam, okey. Biz arabaya daha önce böyle uzun uzun düşünerek bir pişirme seti almamıştık. Gerçekten şeyde aklımıza geldi. Ege turuna çıktığımızda böyle bir şeylere ihtiyacımız olduğu aklımıza geldi. O yüzden <laughs> böyle bir granit tencere almıştık. Şimdi yemeği de bu tencerede yapacağım. Başka bir şey var mı yanımızda? Stanley var. O zaman belki çorbayı Stanley'de yapabiliriz. Evet, bu granit tencerenin dışında bir de böyle bir Stanley şeyimiz var. Setimiz var. Bu setin içinde de, bu set çok güzel bu arada. Normal kamplarda falan çok e, işlevli oluyor. İki tane kase çıkıyor içinden. Bu şekilde. Bunlar da böyle yemek de saklayabiliyorsunuz.
Aynı zamanda kepçesi ve spatulası da var içinde. Tabii bunlarla bizim şimdilik işimiz olmayacak. E, bizim karavanda kullandığımız ocağımız tek gözlü bir ocak. Şimdi göstereceğim. Daha önce görenleriniz de vardır büyük ihtimalle. Her şey o kadar dolu ki yani karavanda yaşamanın bence en büyük dezavantajı bu. Her şey alt alta üst üste. Hani bir şey çıkarmak için her şeyi çıkarmak gerekiyor. Bizim böyle bir ocağımız var. Tek gözlü bir ocak. O yüzden böyle fazla yemek pişireceğimiz zaman özellikle kalabalık olduğumuzda farklı bir ocakta kullanmamız gerekebiliyor. Onun için de böyle propan tüp ile bir kamp ocağı kullanıyoruz. En pratiği öyle. Şimdi bunları ben dışarıya götüreceğim. Arabada yapmayacağım. Çünkü burada e, piknik masalarının olduğu bir yer var. Orada yapmak daha kolay olacak büyük ihtimalle. Orada yemeği hazırlayacağım. sekiz su bardağı su diyor. Sence buna sekiz su bardağı su şey yapar mı? E, yeter mi?
Tabii.
sekiz su bardağı. Bir su bardağı ne kadardır? iki yüz mililitre mi? sekiz tanesi bin altı yüz mililitre. Bu bin iki yüz mililitre. Darım. Olmadı. Evet, az sulu yaparız. Nedir yani, değil mi? Aslında şurada çeşme de vardı. O çeşmeyi kullanabilirdik belki ama neyse gerek duymadım. İçme suyumuz var diye. Burada propan tüpü kullanacağım. Bunun için Jetboil'in şeyi var. Jetboil çok yoğun bitmiş. O zaman yedek tüpümüzü alacağım. Jetboil'in böyle ortada çok yoğun bir ateş olduğu için tenceremizi daha önce içine karartmışlığı var. O yüzden şimdi biraz tereddüt ettik ama mecbur buna koyacağız. Bu burada olmayı beklerken diğer tenceremizde de şey yapacağız, pilavımızı. Bunlar çok merak ediyorlar nasıl yemek yapıyoruz falan diye. Normalde şu an burada yaptığım bunun aynısını arabanın içinde yapıyoruz. Yani hiçbir şey değişmiyor bizim için. Aynen bu şekilde yapıyoruz arabada da yemeklerimizi. Bu ocak da şöyle çalışıyor. Burasında böyle bir tüp var bunun da. Burada bir şey var, kilidi var. Şimdi kapalı. Açıyorum bunu ve burada da aynı evlerde kullandığımız gibi bir vanası var. Gel şimdi sen. Bunu koydum buraya. Mümkün olduğunca az yağ koyacağım. Çünkü biz yağlı yemeği pek sevmiyoruz. Dedim ve dün daha şey yemiştik. <laughs> Fast food yemiştik. Bunu burada iki dakika kavuracakmışım. Sonra üzerine su koyacakmışım. Öyle herhalde. Soğuk mu su? Hayır, sıcak su. <gasps> Sıcak su koymam lazım.
Beklet, iki dakika su kaynatalım hemen orada.
Şimdi çorbayı oraya aldık. Jetboil'de hemen hızlıca su kaynatıyoruz. Bu zaten böyle iki dakikada kaynar. Ondan sonra onu da pilavımıza ekleriz. Valla su iki saniyede falan kaynadı. Bu kadar hızlı olacağını ben de tahmin etmemiştim. Şimdi yemeklerimiz pişiyor. Gerçekten acıktık. Yemeğin pişmesi hepimize umut oluyor. Öyle değil mi Yağız?
Ne? Ben dalmışım ya.
<laughs> Aç mısın?
Açım tabii ki. Odun kırdırdım orada bak paramparça yaptık, şey yaptık.
Evet, gerçekten bravo yapmışsın. Fakat yine yanmış bir ateş göremiyorum.
E burada ocak var. Bir de ateş mi yakacağız?
Donuyoruz Yağız, donuyoruz.
Ya açım. Ben açım.
Neyse benlik sıkıntı değil.
Donmuyorum.
Ben arabama geçerim, yakarım sobamı. Hiç problem yok.
Soğuktan korksak yaylalara gelmeyiz hanım. Yani niye şimdi bunu?
Anam mı?
Anam mı?
Anam mı?
Anam.
<laughs> Bazen kendimi biraz şey hissediyorum açıkçası, itiraf etmek gerekirse. Ee, gariban. Neden? Hemen hemen açıklayacağım. Bir sebebi var.
Gariban mı?
Evet, karavanım olabilir ama mesela benim bambu yemek takımım yok. <laughs> Yok, gerçekten yok.
Nasıl? Doğaya çıkıyorsun ve bambu yemek takımın mı yok senin?
Evet, yok. Yani doğaya çıkıyorum, <laughs> bambu yemek takımım yok. Daha da önemlisi benim bir karavanım var ama bambu yemek takımım yok. Kimseyi yermek için söylemiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Tabii ki herkes <laughs> istediği yemek takımını kullanabilir. Fakat biz gerçekten o kadar hazırlıksızız ki bu konuda. Birbirine uyumlu hiçbir şeyimiz yok. Bu granit tencere, burada bir çelik kamp tenceresi var. İşte burada böyle Migros'tan aldığımız, ne olduğu da çok belli olmayan şeyler var.
Bak geçen gün de Migros'tan şey yaptım.
<laughs> Evet, çünkü gittiğimiz her yerde Migros oluyor. O yüzden girip alıyoruz oralardan.
Sponsor olsun Migros.
Belki de sponsorum. Öf, yemek pişsin ne olur ya.
Ne yapıyorsun ki sen?
E, domatesli bulgur pilavı ve burada da mercimek çorbası yapıyorum. Ama mercimek çorbasının pişmeye pek niyeti yokmuş gibi geliyor bana.
Merci.
<laughs> Mercimek. Bak burada şöyle bir şey varmış.
Neymiş?
Yayla çimeninde ralli yasaktır.
Rally, offroad rally yani.
Ee, kim bilir ne yaptılar burada. Ama iyi ki de yasak yani. Taşlar koymuşlar. Ya bu çimlerin bu kadar güzel kalmasının sebebi bu taşların burada olması büyük ihtimalle.
Evet. Bir de şey var. Mesela bak şurada su var, görüyor musun? Orada göstermişsindir gerçi sen.
Hı hı.
Bu suyun üzerinden atlıyorlardı böyle offroad yapıp.
Gösterdim. Evet, öyleymiş gerçekten. Bak şuraya da ateş yakmak yasaktır, silah atmak yasaktır demişler.
Ama Püren Yaylası'nda şöyle bir şey var. Çok fazla silah atan yok.
Püren Yaylası'nda.
Püren, Püren Yaylası'nda.
<laughs> Püren Yaylası'nda olmayabilir.
<laughs> Püren,
Ayrıca Püren Yaylası'nda da var <laughs> çok fazla silah atan.
Pürenli değil burasında.
Burada yok, evet burada yok.
Bölüklü'de. Ya ben daha önce geldiğimde de çok rahattım o konuda. Yani şey değildi.
Evet. Ama ben şey düşünürdüm mesela, ateş yakmak yasak demişler. Yerde öbek öbek ateşler var. <laughs> Acaba silah atmak için aynı şey geçerli mi?
İşte yani bilmiyorum.
Mercimek çorbamız böyle oldu. Görüntüsü çok e, umut vaat etmiyor ama tadı güzeldir diye tahmin ediyorum. Nasıl tadı?
Böyle güzel, güzel ve besleyici.
Gayet güzel.
Ve içimizi ısıtıyor şu anda.
Bulgur pilavımız da böyle oldu bu arada. Bulgur pilavımız dünyanın en güzel bulgur pilavı olabilir. Ya da biz aç olduğumuz için öyle zannediyor olabiliriz. Yaylada bir tane tuvalet varmış. Şimdi tuvalete gideceğim. Tuvalet şurası. Bakalım nasıl bir tuvaletle karşılaşacağım. Çok merak ediyorum gerçekten. Bu arada hava ufak ufak kapatmaya başladı. Ve gördüğünüz gibi buradan bu dağların arkasından, ağaçların üzerinden e, sis bulutları geliyor. Ve hava gerçekten e, soğuyor da aynı <laughs> zamanda. Hakikaten çok soğuk. Burada ateş olmadan gece geçirilmez yani. Ateş şart. Isıtıcı şart daha doğrusu, ateşten ziyade. Evet. Sorun şu ki tuvalet var ama tuvaletin kapısı yok. <laughs> Bakın gerçekten. Aa, varmış, iyi. Tahta kapısı varmış.
Şimdi ufak çaplı bir bulaşık yıkama işlemine gireceğim. Şurada bir lamba takayım ki önümü görebileyim. Burada bulaşık yıkamak çok kolay değil. Çünkü şu anda benim oturduğum yer, ışık da ne biçim vuruyormuş suratıma. Şu anda benim oturduğum yerle e, lavabonun arasında epey mesafe var. O yüzden bulaşık yıkarken mecburen şöyle iki büklüm durmam gerekiyor. Benim için o kadar da zor sayılmaz. Zor ama o kadar da zor değil. Şöyle bir e, bulaşıklığımız var. Bunu buraya e, koyuyorum. Bulaşığı yıkamak için şöyle bir sünger kullanıyorum. Bu kabak lifi. Bununla bulaşığı yıkıyorum. Ondan sonra bu süngerin üzerine bırakıyorum. Şimdi uyumamız lazım. Yarın sabah çok erken kalkacağız çünkü.